Nikel alaşım kaliteleri hakkında özet bilgiler video serimize hoş geldiniz. En normuna göre 1.3912 olarak adlandırılan Invar 36 nikel alaşım ayrıca Alloy 36 ya da Nilo 36 adlarıyla da bilinmektedir. İçerdiği yaklaşık %36 nikel ve %64 demir bu alaşımdaki malzemelere çok düşük ve kontrollü bir ısı genleşmesi özelliği kazandırıp aynı zamanda söz konusu malzemelerin oldukça iyi manyetik özelliklere sahip olmasını da sağlar. Bu nikel alaşım kalitesi dondurucu derecedeki düşük sıcaklıklardan oldukça yüksek sıcaklıklara kadar çok düşük bir termal genleşme katsayısına sahiptir. Bu sayede havacılık parçalarında çok hassas ve sıcaklıkla boyut değiştirmesi istenmeyen parçalarda, referans ölçüm cihazlarında ve termostat çubuklarında kullanılmaktadır. Ayrıca iyi manyetik özellikleri sayesinde birçok fren mekanizmasında ve manyetik olarak açılıp kapanması amaçlanan parçalarda da sıklıkla tercih edilmektedir. İşlenebilirliği zor olmayan bu malzemenin bu nedenle tercih edildiği kullanım alanları da bulunmaktadır. Daha detaylı bilgi için web sitemiz birçelik.com'daki Invar 36 kalite nikel alaşım sayfasını inceleyebilirsiniz.